Emeklilik sistemi mi geliyor ya da emeklilik sistemin içerisinde bir değişiklik mi olacak? TES nedir diye soran arkadaşlarımız var. Önemli bir gelişme, artık ciddi ciddi yansımaya başladı etkileri. Nedir TES aslında? Kimleri nasıl etkileyecek? Oradan başlayalım.
Şimdi Türkiye'de BES, ortak katılım sistemli bireysel emeklilik sistemi dediğimiz ve çalışanların maaşlarından %3 kendi rızasıyla kesinti yapılan, oluşturulan bir sistem var aslında.
Hı hı.
2017 yılında devreye girmişti. Bireysel emeklilik sistemi, ortak katılım sistemi. Burada 45 yaş altı zorunluydu. Ama bakın zorunlu gibi gözükse de isteyenler 2 ay içinde cayabiliyorlardı Şebnem Hanım. Şimdi bu bireysel emeklilik sisteminden vazgeçilecek. Artık tamamlayıcı emeklilik sistemi çalışanlar adına başlayacak. Şimdi BES'te 45 yaş altı zorunluydu ama o da 2 ay içinde cayabildiği için aslında çok da büyük bir zorunluluk yoktu. Siz çalışmaya başladınız, 45 yaş altındaysanız maaşınızda %3 kesinti yapılsın mı diye soruyorlardı. Siz hayır derseniz 2 ay içinde cayıyordunuz. Bir daha para mara sizin maaşınızdan kesilmiyordu. 45 yaş üstündeyseniz zaten sisteme katılmak zorunda değildiniz. Bakın buraya kadar 2017'den beri olan bir sistem var Türkiye'de.
Hı hı.
Yani yaklaşık 8 yıldır. Şimdi bir anda TES, orta vadeli programda denildi ki 2026 yılının ikinci çeyreğinde TES'i devreye sokacağız. TES ne? SGK'dan bağımsız ikinci basamak zorunlu bir emeklilik sistemi gibi düşünebiliriz. Ama şöyle, evet ama bir emeklilik sistemi ama baştan söyleyeyim SSK, Bağkur Emekli Sandığı gibi düşünmeyin.
Zorunlu.
Mesela TES'e tamamlayıcı emeklilik sistemine maaştan bir kesinti yapılacak. Bireysel emeklilik sisteminde işverenden kesinti yapılmıyordu. İşverenden de bir kesinti yapılacak. %3 çalışandan, %3 işverenden kesinti yapılacak. Bu kişiler emeklilik hakkı elde ettikleri zaman toplu para alamayacaklar. Kendilerine aylık aylık ikinci bir emekli aylığı gibi ödeme yapılacak. Ne zaman emekli olacaklar peki? 8 Eylül 99 sonrası 30.04.2008'e kadar sigortalı olan kadınlar 58, erkekler 60. 1 Mayıs'tan sonra sigortalı olduysa kademeli kadınlar 65, erkekler 65. Yani bu yaşlara geldiğinde kendilerine şimdiden çalışıyorsa kesilmeye başlayacak. O yaşlar 58, 60, 65 yaşları geldiğinde de emekli aylığına ilave yine bir emekli aylığı gibi aylık bazda bir ödeme yapılacak. Peki ne kadar bir yapılacak? Şebnem Hanım ne kadar bir? Şimdi emekli aylığı 16.881 lira. Bugünkü rakamları ele alalım. Bugünkü rakamlara göre yıllarca para ödediniz. 2025'in rakamlarına göre söylüyorum. Emekli aylığı 16.881 lira en düşük.
20 alan var, 25 alan var, 30 alan var. Ama insanlar düşük emekli aylığından şikayet ediyor. Bugünkü rakamlara göre işte yıllarca bu TES'e para ödeyeceksiniz. En düşük asgari ücretten sizden kesintiler yapılıyorsa emekli olduğunuzda 500 lira, 700 lira, 1000 lira, 16.881 liranın yanında bu parayı alacaksınız. Biraz daha maaşınız yüksekse 2000 lira, 3000 lira, 4000 lira da olabilir. Böyle paralar alınacak.
Hiçbir şey değil yani. Bir
Yani insanlar şöyle düşünmesin ya güzel bir şey aslında işte 16.881 lira, 20.000 lira, 25.000 lira emekli aylığımız var. Kesilsin, emekli olduğumda bir 15 de oradan gelsin kardeşim gibi bir şey değil bu.
Değil.
500 lira, 1000 lira, 1500 lira. Şimdi burada amaç ne? Oraya doğru gideceğiz. Şimdi başlangıç tarihi ne zaman?
Evet, onlara
Tek tek soru cevap gidiyoruz.
Tamam.
Birincisinde dediniz ki BES nedir? TES'i de anlattım, BES'i de anlattım. İkinci bir emeklilik sistemi olarak hayatımıza girecek. Ne zaman başlayacak? 2026'nın ikinci çeyreği yani 1 Nisan 30 Haziran tarihleri arasında bir değişiklik olmasa başlayacak. Katılım zorunlu mu? Evet. BES'te bakın katılım zorunlu değildi. 45 yaş altı zorunlu gibi gözükse de 2 ay içinde cayabiliyordu. Burada caymak yok. Başlayacaksınız, devam edeceksiniz. İşçi, memur, devam. Her ay, her ay, her ay, her ay maaşını çalıştığı süre içinde kesilecek.
Zaten.
Cayma ve çıkış hakkı BES'te 2 ay içinde cayma vardı. Bakın burada en az 10 yıl ödemek zorundasınız. Ama 10 yıl sonunda da size yine bir para mara vermiyor. Emekli aylığınızı bekleyeceksiniz. Yani gerçek emeklilik yaşınızı bekleyeceksiniz. Çalışanın katkısı %3. Bu durumda düşük maaş alanların maaşlarından bir de %3 kesinti olacak. Mesela 22.104 lira alan birisinin brütü 26.000 lira, 780 lira kesilecek. Şu anki asgari ücretle 22.104 lira alan kişinin maaşı 21.324 liraya düşecek gibi. İşverenin katkısı, bakın bireysel emeklilik sistemine işveren bir katkı koymuyordu. İşveren çalışanın maaşını veriyor, sigortasını yatırıyor, vergisini yatırıyor, yemeğini veriyor, yolunu veriyor, kıdem tazminatını veriyor, yıllık iznini veriyor, ihbar tazminatını veriyor, diğer sosyal haklarını vermeye çalışıyor işverenler. Bunun üzerine %3 de işveren ayrıca bir prim yatıracak.
He.
Çalışanın parası biriksin diye. Bakın BES'te bu yok. TES'te işverenden de kesecek. Şimdi işverenler diyor ki ya ben şimdi hem kıdem tazminatı vereceğim. Kıdem tazminatı yaklaşık olarak brüt ücretin 8.33'üne denk geliyor ama kıdem tazminatının bir tavanı olduğu için yüksek rakamlarda oran daha az. Bu durumda da ben zaten her ay çalışan için %8.33 oranında zaten bir karşılık ayırıyorum. Yani kıdem tazminatı olarak veriyorum. Bir de bunu niye vereyim ki diyebilecek işverenler.
Acaba kıdem tazminatına dokunma söz konusu olabilir mi?
Evet.
Sayın Cevdet Yılmaz hayır diyor. Kıdem tazminatına dokunmayacağız diyor. Ama onu bilmiyoruz bakın şu anda.
O senelerdir hep gündemde. Bu arada arkadaşlar sorularınız var görüyorum. Özgür Bey bir bitirsin. Önemli çünkü söylediği şeyler. Sizin sorularınızı da aktaracağım Özgür Bey. Konuyla ilgili sorular var. Görüyorum yorumları.
Tamam.
Buyurun.
Şimdi devlet katkısı yavaş yavaş böyle gidiyorum. Madde madde gidiyorum. Herkesin anlayacağı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Dilim döndüğünce umarım anlatabiliyorumdur. Devlet katkısı yatırılan para sizin maaşınızdan bir kesinti oluyor Şebnem Hanım. İşveren de katkı koyuyor. %3, %3 brütün. Devlet de oradaki paraya %30 katkı koyuyor. Yani sadece faiz işletiyor diyebilirsiniz. Onun gibi %30 üzerine ilave yapacak. Fonların yönetimi en önemlisi. Geldik bu fonu kim yönetecek? Şimdi BES'te fonlar bireysel emeklilik şirketleri üzerinden işliyordu.
Evet.
Yani bu BES'te Türk ve yabancı birçok şirket var.
Hı hı.
Bu bireysel şirketler tarafından bu paralar işleniyor ve hükümet bu paraya dokunamıyordu, karışamıyordu BES'teki paraya. Ama TES'te fonlar daha böyle merkezi devlet denetimine geçecek. Bizim Türkiye'de devlet denetimi dediğimizde hükümetin kaynağı olacak gibi düşünebilirsiniz.
Hı. Anladım.
Birikimlere ne zaman ulaşılacak? BES'te isteyen istediği zaman çıkabiliyordu. 10 yıl kalıp 56 yaşında da kendisine ya toplu para veriliyordu, isterse toplu para, isterse de aylık aylık alabiliyordu. TES'te böyle olmayacak. TES'te emeklilik yaşı gelecek. Emeklilik yaşı geldiği zaman toplu para da verilmeyecek kendisine. Aylık aylık ödeme yapılacak. Bu durumda da 9 Eylül 1999 30.04.2008 tarihleri arasındakiler kadınlar 58, erkekler 60 yaşını bekleyecek. 1 Mayıs 2008'den sonrakiler kadınlar 58-65 kademe, erkekler 60-65 kademeli yaşını, o yaş geldiğinde kendisine para. Mesela bugün sisteme girecek genç bir arkadaşımız diyelim, kardeşimiz, evladımız 20 yaşında. Bugün 20 yaşında ilk defa sigortalı oldu ve diyelim bu sistem başladı. O kişinin maaşından kesinti olacak ama o kişi 65 yaşında emekli olacak. Yani yaklaşık 45 yıl boyunca bu sisteme para yatıracak.
Toplu para. Oh.
45 yıl sonra 65 yaş geldiği zaman da küçük küçük emekli aylığının yanında küçük kendisine bir para verilecek. 45 yıl sonra bugün 20 yaşında sigortalı olan birisi için söylüyorum.
Ya.
Sağlanan gelir. BES'te toplu para ve emekli aylık maaşı şeklinde küçük küçük verilebiliyordu. Tercih size kalmıştı. Burada TES'te SGK'dan alınan maaşa ek tamamlayıcı bir küçük bir maaş daha verilecek gibi gözüküyor.
Esneklik, BES esnek, çıkış serbest, cayma serbest, TES tamamlayıcı emeklilik sistemi katı, zorunlu, çıkış sınırlı. Çalışan açısından avantajları, dezavantajları. Avantajı uzun vadede bir, tamam yani benim maaşımdan kesilsin kardeşim. Çok da önemli değil. %3 işverenim de ödeyecek. Geldiğimde 58-60 yaşlarıma geldiğim zaman oradan küçük de olsa bana bir şey versinler. 500 lira, 1000 lira fark etmez diyen birisi için gayet iyi. Dezavantajı düşük maaşlardan yapılan %3'lük kesinti. Bakın BES'te isteyenler kes diyor, rıza gösteriyor. Burada rıza mıza sorulmuyor. Kesecek %3.
Evet.
Sizin %3'lük bir gelir kaybına uğrayacaksınız. Sonrasında da 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl kim görecek, kim göremeyecek o tarihlerde de böyle aylık aylık kendilerine bir ödeme yapılacak. Daha mantıklı bir şeyler hükümetin söylemesi lazım ki insanları ikna edebilmesi için. İşveren açısından avantajları, dezavantajları. İşveren açısından hiçbir avantajı yok.
Ne
Sadece <laughs> çalışanın maaşına tabii tüm maliyetin yanında bir %3 daha ekstra maliyete katlanmış olacaklar. Devlet açısından TES devlet için dev bir tasarruf kaynağı.
En
Ama bakın ama devlet dediğimizde biraz önce Halk TV'de de söyledim. Devletin yararına olursa ben buna da razıyım. Benim zararıma olsun, devletin yararına olsun. Buna razıyım. Ama devlet adına hükümetler bu fonu kullanacak. Başka bir yerde ya zarar ettiği zaman belki o zararı oradan kapattıracak. Yani devletin de bir yararı olmayacak gibi gözüküyor. Şimdi bir de şöyle bir hesaplama yaptım bugün. Bunu da sosyal medyadan paylaştım. Bir 10 yıllık bir hesap yaptım Şebnem Hanım. Türkiye'de kaç milyon çalışan var? 25 milyon. En alt brüt ücret 26 bin lira, en üst 195 bin lira ama Türkiye'nin ortalaması brüt 40 bin liralar.
Kayıtlı çalışan. Hı hı.
Brüt ortalama 40 bin liradan %3 işçi, %3 işverenden kesinti olursa, %30 da devlet buna katkı koyarsa bir yılda 936 milyar. Yani bir yılda 22,8 milyar dolar para birikiyor fonda.
Vay, vay, vay.
10 yılda 228 milyar dolar birikecek 10 yılda. 20 yılda 456 milyar dolar. Bakın şimdi bu paraların büyüklüğünü küçüklüğünü şöyle anlatayım. Sığınmacılar Türkiye'ye girdiğinde Türkiye'ye 3 milyar dolar para verdiler bunları kabul edin diye. 3 milyar dolar biz kabul ettik.
Evet.
Şimdi toplamda 10 yılda 228 milyar dolar para birikecek. Ve bunun kullanımı hükümetlerde olacak. Bugünkü AK Parti'ye güvenebiliriz. Güvenmeyebiliriz. Ya zaten AK Parti bunu iyi değerlendirir diyebiliriz. Ama sonra gelecek AK Parti'ye güvenemeyiz.
Değil mi?
Ya da her
Ondan sonrakiler, sonrakiler, sonrakiler devam edecek.
olmaz ki. Yani.
Şimdi burada amaç ne? Amaç ne? Amaç gerçekten bir emekli oldukları zaman ileride düşük aylık alacaklar. Şimdi bugün hükümet yetkilileri 30 yıl, 40 yıl sonrakiler rahat etsin diye bugünden tedbirler mi alıyor sizce? Yoksa bütçede devasa açıkları kapatmak için devasa bir bütçe mi oluşturuyorlar? Ben bizleri izleyenlerin yorumuna bırakıyorum. Ben bu yorumu yapamam. Bilmiyorum çünkü.
Yani fon oluşturuyorlar gibi gözüküyor Özgür Bey açıkçası. Ben yaparım yani o yorumu. Bence kendilerine fon oluşturuyorlar. Çünkü bunun baktığınızda çalışana ne yaş anlamında, ne emeklilik yaşı anlamında, ne de maaş anlamında herhangi bir etkisi veya katkısı olmayacak sizin anlattıklarınızdan benim anladığım bu. 300-500 lira.
Ama şimdi Şebnem Hanım,
Ama bir şey söyleyeceğim. Bana ya benim maaşımdan o %3'ü kesmesinler. O %3'ü ben kendim tasarruf edeyim. Çok daha iyi değerlendiririm diye düşünüyorum açıkçası.
tamam Şebnem Hanım siz haklısınız da yapacak bir şey kalmadı.
Yani. İşte zorunlu.
Köprüleri mi satalım?